E K P S kursuyla hayallerine bir adım daha yaklaştılar. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı kurs ile Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavına, E K P S, hazırlanan engelli bireyler, sınavda yüksek not alarak hayallerine bir adım daha yaklaştı. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın istihdam sağlamak ve yeteneklerini ortaya çıkarmak amacıyla açtığı ücretsiz kurslarla engelli bireylerin hayatlarına yön veriyor.
Benim adım Ümit, soyadım Kartay, coğrafya öğretmeni. E K P S kursunda farklı branşlarda dağılım olacak şekilde dersler veriyoruz.
Orta öğretim ve ön lisans mezunu engelli bireyleri gelecek hayallerini gerçekleştirmek için açılan ücretsiz E K P S kursuna katılanlar düzenlenen sınavda yüksek not almanın sevincini yaşadı.
Bunlar Türkçe, tarih, vatandaşlık, matematik, coğrafya adı altında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eksiklerini giderme adına onlarla birlikte bu yolu, bu serüveni beraber geçirmiş oluyoruz.
Verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık.
Kurs on birinci ayda başlayıp beşinci ayda bitti.
Eğitmen Ümit Kartay, engelli bireylere sınavda yardımcı olmak için çalıştıklarını söyledi.
İki yılda bir yapılan bir kurs. Eğitim süresi boyunca onlarla çeşitli kaynaklar dağıtıp onlarla birlikte daha iyi ne yapabilirler rehberlik yaptık.
E K P S kursunda Türkçe, tarih, vatandaşlık, matematik, coğrafya derslerinde eğitimler verdiklerini anlatan Kartay, şöyle konuştu.
Sınav hazırlık sürecinde ise biz onlarla birlikte ayda bir denemeler, başarı izleme testleri, ondan sonra genel tekrar testleri gibi farklı kaynaklar olacak şekilde yardımda bulunduk.
Derslerle ilgili eksiklerini giderme adına onlarla birlikte çalıştık.
Ve bu serüvende de sağ olsun öğrencilerimiz de yani bir ile on arasında ilk bin sırayı sıraya ulaşmış oldular.
Bu kurs iki yılda bir düzenleniyor ve yaklaşık altı ay sürüyor. Eğitim süresi boyunca kursiyer arkadaşlarımıza çeşitli kaynaklar dağıtıp onlarla birlikte çalıştık. Sınava hazırlık sürecinde başarı izleme testleri ve genel tekrarlar yaptık. Verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık ve birçok arkadaşımız sınavda iyi notlar aldı. Burada aldığım destekle sınavım çok rahat geçti.
İsmim, adım Yusuf, soyadım Korkmaz. Hayalim öğretmen olmak.
Meslek Lisesi Elektrik Bölümü mezunu olduğunu belirten kursiyerlerden yirmi iki yaşındaki Enver Karakaş, kursun kendilerine çok faydalı olduğunu belirtti.
Bu kursa ilk başlamam serüvenim gazete ilanım, e, gazetede olan manşeti okudum. Diyarbakır'da bu, e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından bizlere hazırlamış olduğu dersler varmış ve bu dersler bize katkılar sağlayacağını yazıyordu.
Kursta sadece ders görmediklerini ifade eden Karakaş, sosyal aktivitelerle de güzel vakit geçirdiklerini kaydetti. Kursun faydalı olduğunu vurgulayan Karakaş şunları aktardı.
Ben bu haberi okuduğum zaman yani hiç hala hayalim yoktu başta. Bu, bu bana bir ümit oldu, umut oldu.
Ben kursa ortopedik grubundan girdim.
Hocam gayet beni iyi karşıladı, tevazu içinde karşıladı.
Haftanın iki günü kursa geliyordum.
Bana ilgisini alakasını eksik etmedi.
Kurs çok iyi geçti, E K P S sınavında seksen yedi puan aldım.
Sınava girdiğimde biraz korku, endişem vardı. Ama sonra da korkumu, endişemi yendim ve mükemmel geçti.
Sınav stresini burada çok iyi yönettim.
Yani ben böyle bir puanı beklemiyordum.
Burada aldığım destekle sınavım çok rahat geçti.
seksen yedi puanı beklemiyordum.
Hedefim memur olmak. Ondan sonra elektrik elektronik mühendisliğinde ilerlemek istiyorum. Bize sundukları destekten dolayı hocalarımıza ve Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Heyecana rağmen sınavım güzel geçti. Kursiyerlerden Mervan Ekinci, önyargılarının kurs sayesinde değiştiğini ifade etti.
Ön yargılarım vardı. Biraz
Öğretmenlerin ilgisinin motivasyonunun arttırdığına dikkat çeken Ekinci, şöyle konuştu.
karşılaşmadım. Ee,
Engelimden dolayı biraz dışlanırım diye düşünüyordum.
başlıyoruz hocam. Ee,
Ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım.
daha fazla olanak Sunulsun.
Biz hayata bir sıfır geriden başlıyoruz.
E, kendi ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz. Sağ olsun öğretmenlerimiz bu yolda bize ışık tuttular, bize yardımcı oldular.
İstiyoruz ki bize daha fazla olanaklar sunulsun. Kendi ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz.
E, çok samimi davrandılar bize.
Sağ olsun öğretmenlerimiz bu yolda bize ışık tuttular, bize yardımcı oldular.
Kurstan sonra hala iletişimimiz devam etti hocam.
Çok samimi davrandılar.
Türkçe, matematik, genel bilgi, vatandaşlık ve güncel olmak üzere farklı dersler gördük.
Kurstan sonra da iletişimimiz devam etti. Sınava yoğun tempoda hazırlandıklarını kaydeden Ekinci, kursta Türkçe, matematik, genel kültür, vatandaşlık gibi dersler gördük.
Sınav gün tarihine yaklaşınca daha çok ilk başı ayda birdi, ondan sonra haftada bir. Sınav gününe yaklaşınca günde bir şekilde denemeler oldu.
Sınav gününe yaklaşınca denemelerimiz sıklaştı.
Sınav günü heyecanlıydı. Ee, biraz stres de vardı tabii ama güzel geçti.
Sınav günü heyecanlı ve stresim vardı ama sınavım güzel geçti.
Teknolojik aletlerle aram iyi, bilgisayar öğretmenliği olabilir, yazılım, güncelleme, yazılım olabilir.
Bilgisayar öğretmeni olmak istiyorum, diye konuştu. Hayalim öğretmen olmak. Hayalinin öğretmenlik olduğunu ifade eden Yusuf Korkmaz ise şunları dile getirdi. Böyle bir kursun varlığını gazeteden öğrendim ve kursa kaydımı yaptım. Kursta öğretmenlerimiz bizden ilgisini ve alakalarını eksik etmediler ve bizi sınava hazırladılar. Biraz korku ve endişem vardı ama korku ve endişemi yendim, sınavım mükemmel geçti. Sınavda seksen yedi puan aldım.
Denizlerin tuzlu otuz altı kırk iki enlemleri arasında yer alır. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında bir mesafe vardır. altı yüz altmış altı. Bunu nasıl elde ediyoruz? İki meridyen arasındaki yerel saat farkı dört dakikaydı. Yani on dokuz. Peki bunların Türkiye'ye etkisi nasıl oluyor? Yani dünya siyasetinde, bulunduğu coğrafyada. Benim adım Ümit, soyadım Kartay, coğrafya öğretmeni. E K P S kursunda farklı branşlarda e, dağılım olacak şekilde dersler veriyoruz. Bunlar Türkçe, tarih, vatandaşlık, matematik, coğrafya adı altında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eksiklerini giderme adına onlarla birlikte bu yolu, bu serüveni beraber geçirmiş oluyoruz. Kurs on birinci ayda başlayıp beşinci ayda bitti. iki yılda bir yapılan bir kurs. Eğitim süresi boyunca onlarla çeşitli kaynaklar dağıtıp onlarla birlikte daha iyi ne yapabilirler rehberlik yaptık. Sınav hazırlık sürecinde ise biz onlarla birlikte ayda bir denemeler, başarı izleme testleri, ondan sonra genel tekrar testleri gibi farklı kaynaklar olacak şekilde yardımda bulunduk. Ve bu serüvende de sağ olsun öğrencilerimiz de yani bir ile on arasında ilk bin sırayı sıraya ulaşmış oldular. Yani birçok e, tropikal ürün dahi Türkiye'nin kıyı bölgelerinde yetişme sahası. Ki kara kütle, kütleleri arasında bir enerji koridoru olması dünyada nasıl bir belirleyici rol almış oluyor? Aynı zamanda neydi? Çanakkale İstanbul Boğazı ve
İsmim, adım Yusuf, soyadım Korkmaz. Hayalim öğretmen olmak. Bu kursa ilk Başlamam serüvenim gazete ilanı, e, gazetede olan manşeti okudum. Diyarbakır'da bu, e, Diyarbakır Büyükşehir Belediye'mizin tarafından bizlere hazırlamış olduğu dersler varmış ve bu dersler bize katkılar sağlayacağını yazıyordu. Ben bu haberi okuduğum zaman yani hiç hala hayalim yoktu başta. Bu, bu bana bir ümit oldu, umut oldu. Hocam gayet beni iyi karşıladı, tevazu içinde karşıladı. Bana ilgisini alakasını eksik etmedi. Sınava girdiğimde biraz korku, endişem vardı. Ama sonra da korku ve endişemi yendim ve mükemmel geçti. Yani ben böyle bir puanı beklemiyordum. seksen yedi puanı beklemiyordum.
Gölge boyunun sıfır olması dik gelmiş olduğu açıydı. Türkiye'nin en güneyi otuz altı olduğu için güneş ışınları yirmi üç derece yirmi. Türkiye'nin gölge yönü kuzeye gösterir. Neden? Çünkü gölge yönüyle sıcaklık, sıcaklığa bağlı da
Ben Mervan Ekinci. Ben bu kursa katılmadan önce ön yargılarım vardı. Biraz dış görünürüm diye engelimden dolayı. Ama hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Ee, biz hayata bir sıfır geriden başlıyoruz hocam. Ee, istiyoruz ki bize daha fazla olanaklar sunulsun. Ee, kendi ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz. Sağ olsun öğretmenlerimiz bu yolda bize ışık tuttular, bize yardımcı oldular. Ee, çok samimi davrandılar bize. Kurstan sonra hala iletişimimiz devam etti hocam. Türkçe, matematik, genel bilgi, vatandaşlık, bir de güncel olmak üzere farklı dersler gördük. Sınav gün tarihine yaklaşınca daha çok, ilk başta ayda birdi, ondan sonra haftada bir. Sınav gününe yaklaşınca günde bir şekilde denemeler oldu. Sınav günü heyecanlıydı. Ee, biraz stres de vardı tabii ama güzel geçti. Teknolojik aletlerle aram iyi, bilgisayar öğretmenliği olabilir, yazılım, güncelleme yazılımı olabilir diye düşünüyorum hocam.
Anadolu bölgesinin. Peki güneyden kuzeye doğru gittiğimizde güneyden kuzeye doğru azalması matematik konu. Ama sıcaklığın orman üst sınırının azalması. Biz dersek bunu enlem olarak ifade ediyoruz. Bu tamamıyla yükseklik ve sıcaklıkla açıklandığı için özel konum olarak ifade ediyoruz. Eğer ekvatora ne kadar yakın ise sıcaklık o kadar fazla, denizlerin tuzluluk oranı ise bir tuzluluk oranına sahiptir. Yer çekimi nedir?
Ben Emre Karakaş. Ee, Bu kursun bana çok faydası oldu. Kurs çok iyi geçti. Öğretmenlerimiz e, bizi e, sadece ders vermedi. Bize sosyal e, Alanda da sosyal aktivitelerle de bizi topluma daha çok kazandırıyordular. Ben ortopedik grubundan girdim. Ben haftanın iki günü geliyordum. Sınavım çok iyi geçti. seksen yedi aldım. Ee, sınav stresi burada çok iyi, o stresi yönettim. Ee, burada aldığım destekle sınavda çok rahat geçtim. Ben öncelikle hedefim memur olmak. Ondan sonra elektrik elektronik mühendisliğine yavaş yavaş adım adım ilerlemek istiyorum.
Gidildikçe yer çekimi artar mı azalır mı? Azalır. Yer çekimi artar. Neden? Yer çekimi bir o kadar fazladır. Biz bunu aynı zamanda dağlar üzerinde düşünebilir miyiz? Diyelim ki bir dağa çıktık. Yer çekimi artar mı azalır mı? Yorumlamaya bilmemizdir. Peki Türkiye kaç mevsim yaşıyor? Güneş nereye dik geliyordu bu tahminde?
Kuzey Yarımküre.
Kuzey Yarımküre'nin yengeç dönemesinde değil mi?